Oğlumu öldürdün. Ben de senin soyunu kurutacağım. Obanı yakıp yıkacağım. Evlatlarının kellesini mızrağımın ucuna geçirip obanın ortasına dikeceğim. Geber!
Bana tabi olmazsan kelleni alırım dedim Bahadır Bey. Şimdi bedelini ödeme vaktidir.
Beyim, buyurduğun üzere obayı içeriden ve dışarıdan kuşattık. Obanın hakimiyeti bizdedir. Buyruğunu bekleriz.
Eyvallah yiğitler. Bahadır Bey'in alplerinin pusatlarını alın. Alpleri de bağlayın.
Buyruk senin beyim.
Buyruk senin beyim.
Bamsı, sen de Aslan Hatun'la Turgut Alp'i getiresin.
Emrin olur beyim.
Başlının başını alıp dizliğe diz çöktüreceğim diye and içmiştim. Başlının başı pusatımdadır. Şimdi içinizde diz çökmeyen var mı?